Evet, hepiniz bir masal saatine daha hoş geldiniz. Bugünkü masalımızı dinlemeye hazır mısınız? Ben evet dediğinizi duyuyorum ve masalıma başlıyorum. Bum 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 başlasın masal saati. Evet, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Ninem düştü beşikten, başı yarıldı eşikten. Neyse ki çok geçmeden kalkıverdi yerinden. Ninem orada dinlene dursun, ben de bir yolculuğa çıka durayım. Az gittim, uz gittim. Dere tepe düz gittim. Döndüm baktım ardıma, bir arpa boyu yol gitmişim. Derken çöller aştım, göller geçtim. Ormanların içine girdim. Bazen bataklıklardan savaşa savaşa debelene debelene geçtim. Baktım olmuyor, kanatlarımla göğe erdim. Ve derken masal masal içinde, masal kimin içinde? Evet çocuklar, masal sizin içinizde, buradaki yüreğinizde. Çevirelim hadi hep birlikte masal kapımızın anahtarını. Çıkırt. Evet. Nasıl çevirdik? Çıkırt. Aynen öyle. Ve açıldı masal kapımız sonuna kadar bize. Bakalım, kulak verelim kalbimizin ritmine. Ne anlatıyor acaba bize? Evet, dediğim gibi bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde birbiriyle çok ama çok mutlu yaşayan iki tane dev varmış. Bizim devlerin en çok istediği şey bir bebeklerinin olmasıymış. Gel zaman git zaman. Bu bizim devlerin dilekleri gerçek olmuş. Ve bizim devlerin mavi gözlü, tatlı mı tatlı, şeker mi şeker bir erkek çocukları dünyaya gelmiş. Mavi gözlü dev çok ama çok yakışıklıymış. Sarı saçları varmış, mavi gözleri varmış. Bu yüzden herkes ona mavi gözlü dev diyormuş. Evet, bizim anne dev ve baba dev mutlu mutlu yaşarken mutluluklarına şıp biri daha eklenmiş. Evet, mavi gözlü devin bir kız kardeşi olmuş. Artık onlar dört kişilik bir dev ailesiymiş. Çok da mutlularmış. Gel zaman git zaman, gel zaman git zaman. Bizim dev büyümüş ve okula gitme çağı gelmiş. Anne dev birazcık mavi gözlü devi gözünün önünden ayırmak istemediği için onu mahalledeki bir dev okuluna yazdırmışlar.
Mavi gözlü dev burada çok fazla öğrenecek şey bulamamış. Çünkü bizim mavi gözlü dev araştırma yapmayı, kitap okumayı çok seviyormuş. Bu yüzden ona daha iyi gelecek başka bir yerdeki bir okula yazdırmışlar. Mavi gözlü dev burada çok mutluymuş. Çünkü burada öğrenecek bir sürü şey varmış. Bir gün bu ülkede kötü bir şey olmuş. Bu ülkenin üstünde kara kara bulutlar dolaşmaya başlamış. Ve bu kara bulutlar mavi gözlü devin babasını alıp çok uzak başka bir düşler ülkesine götürmüşler. Mavi gözlü dev bu duruma çok üzülmüş. Anne dev de aynı şekilde ve küçük kardeş dev de aynı şekilde bu duruma çok üzülmüşler. Ve bir süreliğine mavi gözlü devin dayısının yanına gitmişler. Mavi gözlü dev burada dayısına yardım etmeye başlamış. Çünkü dayı devin kendisi gibi kocaman dev bir tarlası varmış. Ve bu kocaman dev bir tarlasında dev dev mısırlar yetişirmiş. Mavi gözlü dev dayısına yardım etmek için bu dev mısırlara saldıran kocaman simsiyah kara kargaları bütün gün kovalıyormuş. Nasıl kovalıyormuş, birlikte yapalım mı? Aynen şu şekilde. Gidin buradan, gidin buradan, gidin buradan. Evet, nasıl yapıyormuş? Hadi hep birlikte yapalım. Bir, iki, üç. Gidin buradan, gidin buradan, gidin buradan diye bütün gün bu kara kara kavgaları, kargaları kovalıyormuş. Derken bir gün, çok üzgün olduğu bir gün annesi mavi gözlü devi görmüş. Mavi gözlü devin neden üzgün olduğunu anne dev biliyormuş. Mavi gözlü dev okulunu çok özlemiş. Çünkü dediğimiz gibi mavi gözlü dev okumayı, öğrenmeyi, araştırmayı çok seviyormuş. Üstelik mavi gözlü devin çok büyük bir de hayali varmış. Mavi gözlü dev bir asker dev olmak istiyormuş. Annesi bu duruma daha fazla dayanamamış ve mavi gözlü devi geldikleri şehirde bulunan teyzesinin yanına göndermiş. Mavi gözlü dev teyzesinin yanında okumaya devam etmiş. Yine gel zaman, git zaman, gel zaman, git zaman. Mavi gözlü dev girdiği bütün sınavları kazanmış, kazandığı bütün sınavlarla girdiği okulları da başarıyla bitirmiş. Ve o artık asker bir devmiş. Bizim mavi gözlü asker dev artık ülkesi için bir koruyucuymuş. Evet evet, o artık ülkesini korumaya başlamış.
Çünkü mavi gözlü devin ülkesi çok ama çok sihirli bir ülkeymiş. Bu ülkeye atılan bütün tohumlar hemen yeşerir. Bu ülkeye giren herkes üzgünse bile mutlu olmaya başlarmış. Bunu bilen diğer ülkelerdeki kötü kötü şeyler düşünen cüceler, zehirli sarmaşıkların bulunduğu ülkelerdeki insanlar hepsi bu ülkeyi ele geçirmeye çalışıyormuş. Bazıları büyük ejderhalarını gönderiyormuş bu ülkenin üzerine. Bazıları ise zehirli tohumlarını gönderiyormuş. Bizim bu ülkede mavi gözlü devin yapması gereken çok önemli işler varmış. Mavi gözlü dev bunun farkındaymış. Çünkü bu ülkeyi yöneten başka bir dev varmış. Ama bu dev birazcık yaşlanmış. Yaşlandığı için de kulakları ağır işitmeye, gözleri de çok az görmeye başlamış. Bu yüzden ülkede olan bazı şeyleri göremiyormuş. Ülkenin üzerinde böyle uçan, ateşler saçan ejderhaları ya da toprağında biten zehirli tohumları göremiyormuş. Mavi gözlü dev o gün cesur olması gerektiğini fark etmiş. Ve her ne kadar asker dev olmayı çok seviyor olsa da ülkesini, yaşadığı yeri daha çok sevdiğini fark etmiş. Ve pelerinini giyerek bir gemiye binmiş ve yolculuğa başlamış. Mavi gözlü devin çok ama çok önemli bir amacı varmış. Bildiği her şeyi ülkede bulunan diğer bütün devlere anlatmakmış. Mavi gözlü dev önce deniz kenarında bir şehre gitmiş. Orada pelerinin altına topladığı bütün devlere bildiği her şeyi anlatmış. Onlara özgürlükten bahsetmiş, onlara cesaretten bahsetmiş, onlara bu ülkenin sihrinden bahsetmiş. Ejderhaları kovmaları gerektiğini, zehirli tohumlardan kurtulmaları gerektiğini anlatmış. Bazı insanlar mavi gözlü devin ne yaptığını önce anlamamışlar. Bazıları şaşırmış, bazıları sinirlenmiş, bazıları çok mutlu olmuş. Mavi gözlü dev başına ne gelirse gelsin anlatmaktan hiç vazgeçmemiş. Her gittiği şehirde pelerinin altına girmek isteyen dev sayısı daha da artıyormuş. Ve mavi gözlü dev artık koca bir devler topluluğunun lideriymiş. Mavi gözlü devin liderliğinde bütün devler ülkelerini saran ejderhalardan, sarmaşıklardan kurtulmak için planlar yapmışlar ve iyilik tohumlarıyla, iyilik savaş aletleriyle karşılarındaki o ejderhalarla ve kötü tohumlarla savaşmaya başlamışlar.
Evet, bazen çok zorlanmışlar. Bazen üşümüşler, bazen aç kalmışlar, bazen başaramayacaklarını düşünmüşler ama mavi gözlü dev onlara her zaman cesaret vermiş. Ve bizim devler ülkelerini kurtarmayı başarmışlar. Artık ülkesinde hiçbir ejderha uçamıyormuş ve hiçbir zehirli tohum büyüyemiyormuş. Hepsini ama hepsini mavi gözlü dev ve arkadaşları, ondan sonra bütün diğer devler hepsini bu ülkeden göndermişler. Yaşlı dev bu durumu görünce bir şeyleri yanlış yaptığını anlamış ve kendine yaşayacak başka bir ülke bulup mavi gözlü dev ve arkadaşlarına ülkeyi teslim etmiş. Mavi gözlü dev bir konuşma yapmış. Demiş ki onu dinleyenlere, artık bu ülkede herkes düşüncelerini rahatça söylesin istiyorum. Özgür ruhumuzu araştırmakla, öğrenmekle birleştirelim istiyorum. Bu ülkeyi olabilecek en ama en sihirli ülke yapalım istiyorum demiş. Bunun için de çok çalışmış. Hatta adına meclis dedikleri bir yer kurmuş. Bu ülkede farklı farklı düşünen devlerin düşüncelerini temsil etmesi için bu meclise her düşünceden başka devler gelip mavi gözlü devle iletişim halindelermiş. Mavi gözlü dev bir şeye çok güveniyormuş. Çocuk devlere. Evet, çocuk devlerin bu ülkeyi daha da sihirli bir hale getireceğini düşünüyormuş. Bu yüzden onlara bir bayram hediye etmek istemiş. Ve bunun için de en anlamlı günün meclisin kurulduğu gün olacağına karar vermiş. Ve yirmi üç Nisan olan tarihi çocuklara armağan etmiş. O günden sonra mavi gözlü devin armağan ettiği bugün çocuklar arasında şenliklerle, eğlencelerle, oyunlarla, şarkılarla, danslarla kutlanır olmuş. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Daha önce hiç kimsenin bir çocuk bayramı olmadığı için bir sürü ülke de bu bayrama katılmaya karar vermiş. Onlar da bu bayrama katılarak sihirlerini artırmak istemişler. Size bir sır daha vereyim mi? Mavi gözlü dev gerçekmiş. Evet, mavi gözlü dev gerçekmiş ve bizim ülkemizde yaşamış. Biz de ona Atatürk demişiz. Bizim mavi gözlü devimiz Atatürk. Bize yirmi üç Nisan'ı armağan etmiş. Yani siz çocuklara. Eğlenin, gülün, oynayın, çok ama çok mutlu olun diye size bir bayram hediye etmiş. Ve daha da önemlisi hep ileriye, hep bilime, hep araştırmaya yönelin istemiş.
Evet, mavi gözlü devimize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Ve bize armağan ettiği bu bayramın yüzüncü yılını kocaman bir coşkuyla kutluyoruz. Şimdi sizin için harika bir şarkı geliyor. Hazır mısınız? Evet, hadi masalımızı bitirelim ve o zaman şarkımızı dinleyelim. Gökten üç elma düşmüş. Biri dünyadaki bütün çocuklara, biri izleyen sizlere, biri de birazdan size harika bir şarkı açacak bana. Ve son kez teşekkürler atam.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. İki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim.